Sağ olun, var olun ve her zaman bizimle olun. Ah bu türküler, köy türküleri. Dilimizin tuzu biberi. Memleket ahvalini onlardan sor. Kitaplarda değil, türkülerde ara yemeni. Gideni, kalanı, gelmeyeni ben türkülerden aldım haberi. Konserimizin açılış konuşmasını yapmak üzere Kartal Cemevi Vakfı Başkanı Sayın İsmail Saçlı Beyefendi'yi alkışlarınızla sahneye davet ediyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Sayın İlçe Milli Eğitim Müdür Yardımcımız, Şube Müdürümüz Bahtiyar Bey, Halk Eğitim Şube Müdürümüz Resul Bey, Kartal Cemevi Vakfı'nın değerli yöneticileri ve türkü dostları, hepiniz hoş geldiniz bugünkü etkinliğimize. Evet, galiba yavaş yavaş yeni geliyor millet. Yoğun cumartesi dolacak burası. Kartal Cemevi Halk Korosu, e, Gökkuşağı Koromuz, e, Halk Eğitimle işbirliğiyle bu çalışmayı yürütüyoruz. Ders sezon bitimi bu konser yapılıyor. Daha çok konserlerimiz olacak. Ve ben koromuzun hocası Aydın Ağırcan hocamıza, katılan bütün canlara çok teşekkür ediyorum ki Kartal Cemevi'nin böyle bir kültürel faaliyetine katkı sunuyorlar, emek veriyorlar, ozanlarımızı anıyorlar, türkülerle bizi Anadolu'ya götürüyorlar. Onun için ben teşekkür ediyorum emeği geçen herkese. Koromuzla sizi baş başa bırakmak istiyorum. İyi eğlenceler diliyorum.
Sayın Başkanım, değerli müdürüm, değerli türkü dostları, hepiniz hoş geldiniz. Ben burada fazla söz uzatmadan öncelikle e, Cemevi Başkanım İsmail Bey'e çok teşekkür ediyorum. Çünkü Kartal'da sivil toplum kuruluşu olarak en fazla kurs açtığımız, en fazla halka hizmet verdiğimiz yerlerden birisi burası. Vallahi biraz o biraz sitem ediyor bana ama ben şunu söyleyeyim. Sizler istediğiniz zaman biz hangi kursu isterseniz burada açmaya hazırız. Çünkü biz devlet olarak, yani bize verilen görevde Halkımızın istediği sosyal, kültürel ve mesleki kursların hepsini açmak üzere Kartal Halk Eğitim Müdürü olarak, müdürlüğü olarak biz sizlerin emrinizdeyiz. Hangi kursu isterseniz ve ücretsiz olarak her türlü kursu açmaya hazırız. Bu konuda sizleri kurslarımıza bekliyoruz. Ayrıca burada açtığımız bu kurslarımız inşallah daha devam edecek. Aydın Hocam ben öğretmenlik yılından tanıyorum. Çok değerli bir dostumuz. İnşallah onun e, kurslarla beraber bu hizmeti devam edecek. E, Hakkı Hocam burada gene aynı şekilde bağlama kursu olarak devam ediyor. İnşallah bu müzik dostları hep beraber bundan sonraki programlarda tekrar buluşmak üzere diyorum. Hepinize saygılar sunuyorum. İyi seyirler, iyi akşamlar.
Kartal e, Milli Eğitim Şube Müdürü Sayın Bahtiyar Çakmak Beyefendi aramızda. Onur verdiler sağ olsunlar. Kendilerini sahneye davet ediyorum. Buyurun Bahtiyar Bey.
Kıymetli misafirler, evet sevgili canlar diyoruz. Sizlerin aranızda bulunmaktan şu anda bahtiyar hissediyorum kendimi. Sizler de hoş geldiniz, bizler de hoş geldik. Daha önce Muharrem ayında aşure günlerine katıldım ama ilk defa burada bir konser izleyeceğim. Kendim ara sıra sıklıkla Şahkulu Dergahı'na giderim. Ee, oradaki ziyafetlere katılırım. Oranın İstanbul fethedilmeden önce İstanbul'un en eski dergahıdır Şahkulu Dergahı. Tarihi yapısı itibariyle de çok hoşuma gider. Bazen dinlenmek için giderim. Ama burası da e, çok güzel. Gelirken e, Ahmet Yesevi Konferans Salonu gördüm. E, çok hoşuma gitti. Ahmet Yesevi Hazretleri baba tarafından Hazreti Ali'nin torunlarından Zeynel Abidin sülalesinden gelmektedir. Seyit, Zeynel Abidin'in soyundan gelenlere hace denir. Hace çok okumuş, alim, irfanlı kimselere, sadece Zeynel Abidin'in soyundan gelenlere hace denir. Anne tarafı Sünni, baba tarafı ehli sünnet. Ahmet Yesevi bizim Türkiye için ortak noktamız. Bizi birleştiren, bizi bütünleyen, hepimizi kaynaştıran Çok büyük bir değerimiz, çok büyük bir ortak noktamız. Bugün de burada birlikte olmamızın yegane sebeplerinden biri de Ahmet Yesevi'nin attığı bu tohumlardır. Bu mayadan dolayı biz şu anda bu birlikteliği sağlayabiliyoruz. Ve bu, bu birlikteliği devam ettirenlere de ben buradan öncelikle Başkanımız İsmail Bey'e, siz canlara teşekkür ediyorum. Efendim, türküler Anadolu'yu anlatır, saflığı anlatır, temizliği anlatır, güzelliği anlatır. Türkü okuyan, türkü dinleyen, türkü seven hiçbir insandan zarar gelmez. Ben de acizane biraz musikiyle, sanatımızla ilgileniyorum. Ama her zaman, her yerde şunu söylüyorum. Kültürsüz ve sanatsız bir eğitim kör ve topaldır. Maksuduna erişemez. Kültür, kültür bir insanın edindiği bilgiyi alışkanlık haline getirmesidir. Onu ister istemez, istemeden refleks haline getirmiş, yaşam biçimine getirmiş, davranış bi- biçimine getirmiş bilgidir kültür. Günlük ihtiyaçlar için, çıkarlar için kullanılan bir bilgi değildir kültür. Sanat bunun bir tık daha üstüdür. Sanat bunun bir tık daha üstüdür. Bir insan ister ayakkabı boyacısı olsun, ister odacı olsun, ister çaycı olsun, hangi işi yaparsa yapsın. Eğer bir insan sanatla uğraşıyorsa kendine şunu sorar. Ben bu işimi nasıl daha güzel yaparım? Hangi iş olursa olsun. İşte eğitimin de ayrılmaz bir parçasıdır kültür ve sanat, sosyal etkinlikler. E, Cemevi Vakfımızın böyle bir konferans salonu olması, kurslar düzenlemesi, bir sivil toplum örgütü olarak bizim milli eğitime de, eğitime de katkı sağlaması, halka yararlı olması son derece şayanı, ibretle, e, takdirle, tebrikle karşılıyorum. Biz her zaman desteklerimizi hiçbir zaman esirgemeyiz. Elimizdeki bütün devlet hizmetlerini sizlere e, yardım etmekte yarışırız. E, hakikaten e, gurur duydum. Çok güzel. Başkanımı da tebrik ediyorum. Evet, kıymetli misafirler, sevgili canlar. Öncelikle yani şu güzel sesleri, şu güzel gönülleri bir alkışlayalım.
Hazreti Mevlana şöyle diyor. Makamımız aşk, usulümüz, yolumuz edeptir diyor. Bizim kapımızı çalan değil, bizim gönül kapımızı çalan gelsin beri diyor. İşte gönül kapımızı çalanlar bizi de davet ettiler. Bir seher vaktinde indim bağlara, bir seher vaktinde indim bağlara, öter şeyda bülbül gül yar elerim. Bakmaz mısın sinemdeki dağlara? Derdim ölmeye bir yar eleyim. Öter şeyda bülbül yar eleyim. Bakmaz mısın sinemdeki yar eleyim? Derdim ölmeye bir yar eleyim. Boş geçirmeyelim, gel bu çağları. Boş geçirmeyelim, gel bu demleri. Dolaşalım sahra Çok teşekkür ediyoruz. Fazla vakit almasın diye dönmek istemedim. Evet. Efendim çok teşekkür ediyorum. Ayağınıza, gönlünüze, yüreğinize sağlık. Bu e, güzide topluluğu ben daha da güzel yerlerde görmek istiyorum artık. Daha güzel, geniş salonlarda.